Ho, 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 ho. Bu akşam Sütçüoğlu Muhallebi City'de bazıları grubu ve ondan sonra da muhteşem sürpriziyle Türk sanat müziğinin fantezi kralı Volkan.
Bilet alanlara şu görmüş olduğunuz Hindi Oktay'la ve Noel Baba'yla resim çekilme imkanı.
Aman be. Öf be. Şu halimize bak ya. Elimizde hindi mindi. Kaçık gibiyiz lan. Rezillik lan bu.
Haksızlık ediyorsun abi. Birçok başarıya beraber imza attık yani.
Yok ya, misal.
Niye öyle diyorsun? Senin albüm projen var ya, yapacağız inşallah yeni yılda.
Ya ne yapacağız Sertaç ya? Vallahi ben ufak ufak inancımı yitirmeye başladım birader. Bu gece burada dananın kuyruğu kopacak. Yeni bir tarz deneyeceğim. Böyle daha Türk sanat müziği, anladın mı? Daha böyle sanatsal bir şey yapacağım. Eğer o da tutmazsa bırakırım bu müzik işini, uğraşmam vallahi.
Gerçekten mi abi?
Gerçekten abi. Vallahi öyle ya. Aa bak 2006'ya giriyoruz. Yaş oldu 33. Ne bu abi, müzik müzik nereye kadar yani? Vallahi bu gece bu tarzda tutmazsa, böyle beni ayağa kalkıp alkışlamazlarsa bir daha banyoda bile şarkı söylemeyeceğim ya. Aa. Belki de fazla mı hayal kuruyoruz, ne yapıyoruz? Sevgili misafirler, bazıları grubundan önce aramızdaki ünlü yetenek, isimsiz kral, breakdance'ın gelmiş geçmiş duayeni Break Sertaç huzurlarınıza geliyor. Alkışlarla Sertaç! Allah belamı versin, bırakacağım bu işi. Bitti bu gösteri dünyası benim için ya. Vallahi eridim bittim ya. Aa.
Volkan abi, Volkan abi, Taceddin abi yapmak istemiyormuş.
Lan geberttirmesin bana kendini, delirtmeyin beni oğlum. Zaten yaprak geç kalmış. Çabuk çıksınlar bak, anons ediyorum. Hadi çabuk.
Tamam abi.
Evet sevgili misafirler, lütfen asmayın suratınızı abi. <laughs> Neden asmıyorsunuz? Yeni yıl geliyor, yeni yıl geliyor, ne güzel bir şey. Şimdi oyuncularımız size harika bir temsil sunacaklar. Ne sunacaklar diye merak ediyorsunuz. Hemen söylüyorum. Eski yılın gidişi ve yeni yılın gelişini bir tiyatro temsili şeklinde sunacaklar. Ve şimdi huzurlarınızda alkışlarla eski yıl geliyor.
Abi, az önce breakdans'ın kitabını yazan gencin eski yıl olduğuna inanacaklar mı diyorsun?
Lan ne genci, kıracağım kafanı. Hadi, hadi Sertaç. Anılarla, hatıralarla eski yıl giderken... Huzurlarınızda körpe, tazecik, daha bebek. Yeni yıl 2006 geliyor. <laughs>
Volkan ya geçen seneki oryantal iyiydi de bu iyi olmadı ya.
Lan yeni yıl gelir gelmez kapris yapma. Git dedeyi götür hadi. Hoşça kal eski yıl. Acısıyla tatlısıyla. Hoş geldin yeni yıl.
Son, 2, 3, 4. Her şey doğal olacak. Ağaçlar dünyayı kaplayacak. Bir gün hayaller gerçek olunca yağmur ormanları yaşayacak.
Ne sürekli kendini öne atıyorsun Selin ya? Önü öne.
Ne kıskanıyorsun? Kızım arkada kalınca görünmüyorum ya. Yaprak sen arkada kal, ben önde şarkı söyleyeceğim. Her şey.
Ay bir dakika yeter yeter bir dakika. Çocuklar ben hareketleri ezberleyemiyorum ya. Bak baksanıza neler yapıyorum. Karma karışık bir şeyler.
Ya çocuklar bu böyle olmayacak ya. Hiçbiriniz şarkı söyleyemiyorsunuz ki.
Ay, sanki dans edebiliyoruz da Yaprak yani.
Ben edebiliyorum. Lütfen kendi şahsına münazıran konuş Aslı. Her şey.
Lan ne yapıyorsunuz be? Aa bak madem grup gelmedi, geç kaldı. Madem bu Aslı kazuletini sahneye çıkarmaya karar verdiniz, kurban olayım biraz acele edin hadi ya.
Volkan prova yapmaya çalışıyoruz.
Ya saçmalama Yaprak, ne provası ya? Aa vahim durumdayız kızım. Vallahi bak müşteriyi oyalamak için Nişantaşı'nın düşman işgalinden kurtuluşu temsili bile uydurdum ya. Malzeme bitti ya.
Ya Volkan şarkıları ezberlemek daha ya.
Ne gerek var ezbere Aslı? Öyle prova ezber şarkı markı takılmayın oralara ya. Playback diye bir şey var. Ben şimdi teyp çalacağım. Üstüne oynayacaksınız. Hadi bakayım hadi.
Aa, kızlar olmaz. Bizim şarkılar kayıtlı değil ki.
Evet, kıymetli misafirler. <laughs> Beklenen an geldi. Şimdi huzurlarınıza kimler geliyor biliyor musunuz? Onlar çıtır. Onlar güzel. Onlar dansçı. Onlar şarkıcı. Onlar bir içim su. Huzurlarınıza dört tane güzel hanım geliyor. Grup bazıları. Alkışlar.
Nasıl yani?
Ne yapacağız çocuklar ya? Kızım kızım hiçbir şey olmaz, çaktırma. İdare ederiz. Hadi hadi. Hadi.
Evet.
Ya kızlar bu hepsinin parçası.
Şş, boş ver ağzını bir oynat, idare et, boş ver.
Her şey küçük bir yalanla başladı önce. Masum oyunlar, zararsız bakışlar. Ki köprüleri tek bir an uğruna yaktım tüm gemileri. Yine beni sevebilir misin?
Bu ne ya şimdi? Taklit grubu mu? Playback show mu?
Yine benim olabilir misin? Her şeye rağmen yine beni sevebilir misin? Her şeye rağmen yine benim olabilir misin? Her şeye rağmen. Her şey küçük bir yalan.
Arkadaşlar ben çok utanıyorum ya. Ay sus ve ağzını oynatmaya devam et. Yaprak.
Fatoş Hanım süpersiniz, var olun.
Aşk alışkanlık olunca ihanet
Kızlar, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Bu ne sürpriz. <laughs>
Oturmaya gelmedik. Taklitlerimizin sahneye çıktığını öğrendik de.
Geçerken bir uğrayıp bakalım dedik. Yani maksat neşemizi bulalım.
Zaten biz de müessese olarak yani ibreti alem için bu kadınları çıkarttık. Bunlar da grup. Hepsi kart grubu. <laughs> Kart hepsi yani. Allah Allah ya. <laughs>
Çocuklar, hani dans ediyoruz ama gerçekleri geldi. Ne yapacağız?
Biz bu arkadaşlara bu işin nasıl yapıldığını gösterebilir miyiz?
Emriniz olur ya, ne demek? <laughs> Allah! Kaçınlar. İş portalı. Sevgili misafirler, her şeyin taklidi ayrı bir komik olur değil mi? <laughs> Evet, şimdi büyük sürprizimiz orijinali geliyor. Hepsi bizzat tabii kendileri, orijinalleri buyurun.
Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin. Ben senin her şeyindim, yalan, yalan. Gözün görmez başkasını, senle ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yallah, yallah. Öyle saf ki sevgimiz. Yallah. Ayıramaz bizi hiç kimse. Yallah, yallah. Ölene dek beraberiz. Yallah. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yallah, yallah. Öyle saf ki sevgimiz. Yallah. Ayıramaz bizi hiç kimse. Yallah, yallah. Ölene dek beraberiz. Yallah.
Ay ağzını kapa Cem. Takıldın kaldın kızlara ya.
Aa, ne demek ya? Aslıcığım hiç öyle şey olur mu? Küçücük kız onlar ya. Aa.
Genetik herhalde senin durumun. Ben öyle anlıyorum.
Senle ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber yallah, yallah. Şimdi gördüm gerçek yüzünü.
Güne açan çiçekler gibi, öyle saf ki sevgimiz, ayıramaz bizi hiç kimse. Ölene dek beraberiz.
Yallah. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yallah, yallah. Öyle saf ki sevgimiz. Yallah. Ayıramaz bizi hiç kimse. Yallah, Ölene dek beraberiz. Yallah. Hani bensiz bir hiçtin, bir hiçtin.
Di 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 di. Karşınızda da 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 da.
Lan eko yapma, adam gibi oku.
Beklediğiniz solist. Tüm zamanların en başarılı underground Türk sanat müziği yorumcusu Volkan.
Ah, ah, ah. Güle güle 2005. Allah Allah. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gülşeni hüsnüne kimler varıyor? Gülşeni hüsnüne kimler varıyor? Kim ayağın öperek yalvarıyor? Aman kim ayağın öperek yalvarıyor? İndim hapus başına, bir kız çıktı karşıma. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Ölemem ben, sevemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kollarını sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aç kollarını sar boynuma, üşüdüm üşüdüm sana beni Ali.
Havuz başında durma, geçi kapıyı vurma.
Rezalet yahu. Heriflere bak. Kalk adam gibi bir yere gidelim.
Havuz başında durma, esmer karşımda durma. Kirpikler ok olmuş.
Yok abi, bitti bu iş.
Ne demek o abi?
Müzik işi abi. Bitti abi müzik işi. Ben abi delireceğim artık ya. Bu gece de olmazsa bir daha hiç olmaz demiştim içimden zaten. Bu gece de olmadı abi. Bir daha hiç olmasın abi o zaman. Müzik işini bitiriyorum abi. Benim işim varsa yoksa bu dükkan artık lan.
Haklısın kardeşim. Doğru karar bence.
Ya abi hemen öyle ümitsizliğe falan kapılma yani. Yarın bir gün Sezen Aksu'dan bir beste alırsın, patlarsın hesabı abi. Neden olmasın ki?
Ya bırak Allah aşkına Sertaç ya. Sezen Aksu da kapının arkasında bekliyordu değil mi? Alın bestelerimi diye. Ya bırak ya. Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Bizim zayıf noktamız ne biliyor musun? Bu hayal kurma işi işte. Anladın mı? Çok hayalciyiz biz. Bizi bu hayaller bitirdi. 2006'ya gireceğiz oğlum yarım saat sonra. Ben 2006'da şarkı söylemeyeceğim. Anladın mı? Müzikle uğraşmayacağım. Hayal de kurmayacağım.
İyi seneler dostlar.
Vay Gülenay abi, Noel Baba imajı ha?
Ha yok, kafam üşümesin diye.
Abi kafayı üşütmüşsün zaten Gülenay abi. <laughs> Sinirden gülüyorum abi. Ben de kötü durumdayım. Ya bak Sertaç, ben biraz daha hayallere devam etsem böyle olacaktım yani.
Oysa insan hayalleriyle yaşar Volkan dost. Vazgeçersek düşsüz bir hayatta bedenimizden önce ruhumuz ölmez mi?
Bu benimki yaşamak mıdır arkadaş? Gecelerim gündüzlerim hep kan kusuyor. Seninkine yaşamak mıdır?
Sus abi, abi sus abi Gülenay abi. Abi kurban olayım benim abim, güzel abim. Sus abi, canım sıkkın zaten abi. Lütfen abi. Bak ağlatacaksın yine beni abi. Öf. Beyler ben ağır bunalımdayım. Bu muhabbete daha fazla takılırsam biteceğim yani. Asparagus mudur? Öyle bir yer var ya. Selin oradaymış. Ben mi gideyim onun yanında da bir tek atayım, tamam mı? Size mutlu yıllar. Hadi iyi akşamlar.
Hayal kurmayı ve şarkı söylemeyi asla bırakma Volkan dost. Unutma ki ilham perisinin ne zaman ve nereden geleceği asla belli olmaz. En karanlık an şafaktan az öncedir.
Ya Gülenay abi bırak Allah aşkına ya. Sağ ol, sağ ol, eksik olma. Öf ya. Beyler ben gidiyorum hadi. İyi akşamlar.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.